Vektörler toplarken benim de en çok sevdiğim yöntem burada uç uca ekleme yöntemidir. Birinci yöntemi tavsiye ederim. Bir de üçüncü yöntem olan bileşeni ayırma yöntemini de kullanabilirsiniz. Şimdi uç ekleme yöntemi bakalım. Uç uca ekleme yöntemini şöyle yapıyorsunuz. Vektörlerin birini sabit çiziyorsun bakın, ondan başladım. Yani A vektörünü çizerek başladım. A vektörü nasıl vektör? bir, iki, üç, üç birim şeklinde sağa doğru vektör çizdim. Bunun ucuna geliyorum. B vektörünü çiziyorum. Şurada B vektörü oldu. B vektörünü çizerken dikkat edin. Bakın burası bire iki mi? Siz de bire iki şeklinde çizmeye çalışın. Şimdi ondan sonra şöyle yapıyorsunuz. Bize burada A ile B'nin bileşkesini sorar. Bu arada burada R vektörünün adı, R vektörünün adı e, şeydir. Bileşke vektördür gençler. R vektörü için bileşke vektör deriz. Ne demektir bu R vektörü? Yani A ile B'nin toplamı demektir. A ile B'nin toplamı nasıl bulursunuz? Uç uca ekleme yönteminde. Uç uca ekledik. Bakın ok başlangıç, ok başlangıç şeklinde ekliyorsunuz. Ondan sonra ekleme bitti mi? Şunu yapıyorsunuz. En son bakın ilk başta şuradan başladı. En son buradan bitti. Evet. O zaman buradan buraya doğru bir vektör çizersiniz. Bu vektör size bileşke vektörü verir. Hocam burada peki B'den başlasak olur muydu? Olurdu. Yani B'den başlayalım. Bakın B vektörünü çiziyorum. Çizdim. Ucuna geldim. A vektörünü ekliyorum. Sağa doğru üç birim ekledim. A vektöründe. Şimdi burada mesela bileşke çizelim. Bileşke bakın şurada başladı, buradan bitti. Evet, buradan buraya bir vektör çiziyorsunuz. Şu vektör bize bileşke vektörü vermektedir. Gördüğünüz gibi bakın şuradaki kırmızı vektörle buradaki yeşil vektör aynısı oldu mu? Evet oldu. Yani vektörlerde sıranın bir önemi yok. Hangi sırada giderseniz gidin, yeter ki doğru ekleyin. Aynı sonuca ulaşırsınız. Şimdi burada üç tane vektör verdik. Bunları bakalım. Sınavda bakın üç tane vektör verirler. Bunlar bileşkesini bulunuz da diyebilirler. Bunlar bileşkesini uç uca ekleme yöntemiyle bulunuz diyebilirler. Yani dolayısıyla sizler aslında her üç yöntemi de bilin. Sınavda bakarsınız size şu yöntemle yapın derse en azından doğru sonuca ulaşın. E, ha eğer derse ki sınavda bileşkesini bulunuz derse o zaman istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Burada K vektöründen başlıyorum ben. K vektörü bakın aynısını çiziyorum. K vektörünü çizeyim. Bunun ucuna geliyorum. L vektörünü çiziyorum. L'yi de çizdim. Bunun da ucuna M vektörünü ekledim bu şekilde. Şimdi ondan sonra ne yapıyorsunuz? Bu vektörler nerede başladı? K'da başladı değil mi? En son nerede bitti? Ucu eklediğimiz zaman bakın nerede bitiyor? M'de bitiyor. O zaman K'dan M'ye doğru bir vektör çiziyorsunuz. Bu bize bileşke vektörü vermektedir gençler. Yani bileşke vektörümüz şöyle bir vektördür. Hocam bunun büyüklüğü kaç birim? Bunu da sorabilirler. Bulalım.
Burada e, Pisagor teoremini kullanıyorsun. Burası bir, şurası üç mü? Üçgenlerde gençler şöyle bir, üç. Buraya da mesela C diyelim. Nasıl bulunur C? Normalde formun hani A kare artı B kare eşittir C kareydi ya. birin karesi artı üçün karesi eşittir C kare ise buradan ne yapar? bir artı dokuz eşittir C kare. C kare on sa C'nin değeri buradan ne olur? Kök on şeklinde bulabilirsiniz eğer sorarlarsa. Peki hocam farklı sırada gitseydik olur muydu? Olurdu. Mesela M'den başlayalım. Başladım. Ucuna L'yi ekledim iki birim. Tamam. Onun da ucuna K'yı ekledim. Bakın K'yı da ekledik. Sonra bileşke vektör çizelim. Çizdiğimiz zaman ne oluyor? Şöyle bir şey oluyor değil mi? Bakın yine aynı sonuca ulaştık mı? Evet. Yine aynısına ulaştık. Demek ki doğru ekledik. Yani bunu sağlama olarak da kullanabilirsiniz. Başka bir soru. M E B kitabından bir soru bu. A B C vektörlerini uç uca ekleme yöntemiyle bulunuz. Kimden başlayalım? A'dan başlayalım mı? A vektörünü çiziyorum. Sonra ucuna B vektörünü ekledim. Sonunda onun da ucuna C vektörünü ekledim. Evet, şöyle oldu bakın vektörler. Evet. Nerede başladı burada? A'da değil mi? A'yı sabit tuttuk. A'dan başlayıp burada uç eklediğimiz zaman burada C'den bitti. Evet. O zaman A'dan C'ye doğru bir vektör çiziyoruz. Bu vektör bize bileşke vektörü vermektedir. Yine dediğim gibi farklı sırada gitseniz aynı sonuca ulaşırdınız. Burada yine üç vektör verdik. Onlara bakalım. Mesela burada K vektörü şöyle daha koyu yapayım. Kırmızı L vektörü. Şu da M vektörü. Kimden başlayalım gençler? Bu sefer mesela M'den başlayalım mı? M'den başlayalım istiyorsunuz. M vektörünü çizdim. Onun ucuna kim ekleyelim? M'nin ucuna mesela e, veya şeyden başlayalım mı? L, R. Evet, şöyle yapalım. L'den başlayalım. Bakın L vektörünü çiziyorum. L vektörü iki birim sağ, iki birim aşağı doğru. Onun ucuna M vektörünü ekledim. M vektörünü ekledim. Onun da ucuna K vektörünü ekledim. K'yı da ekledik. Böyle oldu bakın. O zaman şimdi ilk başta nerede başladı? L'nin ucundan başladık. Evet. Burada ne yapar o zaman? Bileşkemiz sağa doğru üç birim şeklinde olması lazım. Bileşkemiz bu şekilde. Ha bak bu güzel oldu. Sınavda bu hata bak böyle yapıp bırakıyorsunuz. Burada bileşkenin büyüklüğünü çizdiniz de yönü var mı? Yok. Dolayısıyla ne yapmanız lazım burada? Şöyle bir yön çizmeniz lazım gençler. Yön çizmezseniz olmaz. Yön mutlaka olacak. Şimdi, hocam farklı sırada yapalım. Olur. Hani ilk başta M demiştiniz, yapalım. Oradan da hem bir şeye ulaşmış oluruz. Ee, şöyle M vektörünü çiziyorum. M'nin ucuna L vektörünü ekliyorum. Onun ucuna K vektörünü ekliyorum. Burada bazı öğrenciler diyor ki hocam e burada biz çizerken bileşkeyi çizerken bakın başka bir vektörün üzerinden geçiyoruz. Olabilir. Geçebilirsiniz yani şart değil, tamam mı? Bir vektörün üzerinden geçebilirsiniz. Onu kesebilirsiniz. Sıkıntı yok. Burada vektörleri bu şekilde ekledik. İsimlerini yazalım istiyorsunuz. Şu M vektörüydü. Şu L vektörü, şu da K vektörüdür. Kırmızıyla bulduklarımız ise burada bileşke vektördür.
Evet, bu sefer de eksili koyduk. K eksi L vektörünü bulunuz diye. Şimdi vektörlerde eksi olması ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor gençler burada. L'yi L'yi ters çevir değil mi? Bir vektörün önünde eksi varsa onu ters çevirsin. L'yi ters çevir. K ile topla anlamına gelmektedir. L vektörünü ters çevirdim. Şöyle bir vektör oldu mu? İşte bunu artık K ile toplayacaksınız. Şöyle yapıyorum. K vektörünü çiziyorum. Şu K vektörü. L'yi de ters çevirdik. Evet, o da şöyle mi oldu? Evet, bu da eksi L oldu bakın. Artık bileşkesini bulalım. Bileşkesini buluyoruz. Şurada başladı. Şuradan bitti. Buradan buraya doğru bir vektör çiziyorsunuz. Bu vektör bize bileşke vektörü vermektedir. Hatta bunun büyüklüğünü bulalım bakın. Tabanı kaç? Tabanı üç. Yükseklik ne kadar? Yükseklik dört. O zaman burada bileşkenin büyüklüğü ne olacaktır? Bileşkenin büyüklüğünü sorarsa beş birim şeklinde üç, dört, beş üçgeni var değil mi? Burada e, büyüklüğünde beş birim şeklinde bulabiliriz. Şimdi yine M E B kitabından bir soru. Önemli bir soru diyelim artık. Sınavda çıkma ihtimali yüksek. Bakın eğer tabi sorarlarsa, yani eksili soracaklarsa çıkabilir. Şimdi bize ne diyor? K vektörünü al. Bunlar kimi topla? L vektörünü artı. Artı derken yani ilave olarak burada M'yi de ters çevir topla diyor değil mi? K vektörünü alalım. K vektörünü aldım. Kaç birim? Yukarı doğru üç birim çiziyorum bakın K vektörünü. Sonra geliyorum L vektörünü ekliyorum. Evet, L vektörünü çizdim. Sonra eksi M bölü iki. Bakın eksi M bölü iki. Eksi M bölü iki nasıl bir vektördür? Şöyle bir vektör değil midir? Bakın niye? M'nin yarısını al diyor. M bölü iki değil mi? M'nin yarısını al. Yarısını aldık ve ters çevirdik. O zaman şu vektör bize eksi M bölü iki verdi. Bakın çiziyorum buraya. Eksi M bölü iki. Aha, bakın ne oldu? Sizler vektörleri böyle uç uca eklediğiniz zaman kapalı hale geliyorsa bunun toplamı sıfırdır. Burada üç vektörün toplamı ne oldu? sıfır oldu. R eşittir sıfır yazarsınız gençler. Tabi böyle uç ekleme yönteminde gösteriniz. Uç uca eklediğimiz zaman bu tabii ki dört tane de olabilir şöyle. beş tane de olabilir. Uç eklediğimiz zaman kapalı hale geliyorsa toplamı sıfır olacak. Burada şimdi bir tip soru bu şekilde e, yani sizin çizerek bulmanız gereken vektörler olabilir ya da hazır çizilmiş şekilde verebilirler. Bu arada burada bileşeni ayırma yöntemi diyormuş aslında. Bizler uç ekleme yöntemiyle yaptık. Bileşeni ayırma ile ilgili soru da birkaç dakika sonra gelmiş olacak gençler. Orada bileşen ayırma yöntemiyle aynı soruyu sizler de çözebilirsiniz. Ben bu soruyu bir şey yaptım, yani uç ekleme yöntemiyle yaptım. Sizler bileşen ayırma yöntemiyle öğrendikten sonra kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde de soru gelebilir. Burada A, B, C, D, E, F vektörler vermişler. Gençler bu tip sorularda önce şuna bakın. Toplamı sıfır yapan bir vektör var mı? Yani kapalı hale gelmiş mi? Burada hemen şunu diyorsunuz hocam. Mesela burada A, B, C vektörü bir de F vektörünü ekleyince kapalı hale geldi. Bunun toplamı sıfır olması gerekmez mi diyorsunuz. Hayır. Bunun toplamı sıfır değildir gençler. Niye biliyor musunuz? Bakın F vektörü işi bozuyor.
C vektöründen sonra F vektörü de şöyle olsaydı bunun toplamı sıfır olurdu. Ama burada buranın toplamı sıfır olmuyor. Niye? Uç ekleme yönteminde iki ok denk gelmeyecek. İki başlangıç denk gelmeyecek gençler. Bu şekilde ok başlangıç, işte yine başlangıç ok, başlangıç ok şeklinde denk gelmesi lazım. Ee, yani burada sıfır yapan bir vektör yok. Peki ne var? Şimdi e, bakın A, B, C vektörünü toplayın desem bak. A, B, C vektörünü toplayın desem sizler A, B, C'nin toplamı olarak şöyle bir vektör çizmez misiniz? Evet. Bu büyüklük bakımından kime eşit? F vektörüne eşit. Peki D ile E vektörünün bileşkesini bulun desem ondan da şöyle bir vektör gelir. Bu da F vektörüne eşit. O zaman ne oldu bakın? F, F, F. üç tane F olmadı mı? Birinci ve üçüncüsü bileşkeden geldi. Bir de sorunun kendisinin F vektörü var. O zaman burada büyüklüğümüz neye eşittir? üç F vektörüne eşittir dersiniz. Size burada buradaki verilenlerin cinsinden isterler. Burada cevabımız üç F'ye eşittir. Benzer bir soru. Bakın bakalım burada toplamı sıfır yapan bir vektör var mı? Var gençler. K, L, M. Bunun toplamı sıfır yapmaktadır. Niye? Bu şekilde bakın ok başlangıç, ok başlangıç, ok başlangıç şekilde geldi. Burası sıfır yaptı. O zaman burada şu üçü birbirini götürdü mü? Evet. Ne kaldı geriye? O ile N vektörü kalmadı mı? Evet. O ile N'nin bileşkesini çizin desem sizler şöyle bir vektör çizersiniz. Bu büyüklük bakımından O artı N'nin toplamı neye eşittir gençler? M vektörüne eşittir dersiniz. Hocam bir de M'nin kendisi var demeyin. Zaten biz K, L, M'nin toplamı sıfır yapar dedik. Yani bunlar zaten gitti bak, şunlar gitti. Ne kaldı geri? O ile N kaldı. O ile N'nin büyüklüğü burada M'ye eşittir. O zaman burada buranın bileşkesi burada M vektörüne eşittir diyebilirsiniz. Paralel kenar yöntemi. Paralel kenar yönteminde şöyle yapıyorsunuz. İki vektörü, iki vektörü başlangıç noktaları aynı olacak şekilde birleştiriyorsunuz gençler bu şekilde. Bakın birleştirdik. Daha sonra A'nın ucuna B'nin paralelini, bakın B vektörü şöyle bir vektör mü? Geliyorsunuz bunu paralelini buraya çiziyorsunuz. Sonra A vektörünün paralelini de buraya çiziyorsunuz. Çizdik. Bakın şurada kesişme mi oldu? Evet. İlk başta biz başlangıç noktalarını birleştirmiştik. Bir de kesikli çizgilerin birleştiği nokta var ya işte. Buradan buraya, şuradan şuraya bir vektör çiziyorsunuz. Bu bize bileşke vektörü vermektedir. Çok kısa bu kadar. Çok fazla da aslında kullanmıyoruz. Niye? İki tane verdiği zaman kullanabiliyorsunuz. Hatta bunu da daha çok ben ucu ekleme yöntemi kullanıyorum. Yani sizler de öyle yapıyorsunuz. Yani burada aslında bu yönteme çok gerek kalmıyor. Yine de bir soru çözelim. Mesela burada X ve Y vektörlerinin burada bileşkesini paralel kenar yöntemiyle bulunuz diyor. Ne yapıyorsunuz? Başlangıç noktalarını zaten kendileri birleştirmişler şu anda. Ee, X'in ucuna Y'nin paralelini çiziyorsun. Bakın Y'nin paraleli. Y kaç birim? Sağa doğru iki birim. Ben de iki birim çizdim. Sonra Y'nin de ucuna X'in paralelini çiziyorsunuz. X nasıl bir vektör? bire üç mü?
Siz de burada bir üç şeklinde çiziyorsunuz. Çizdik. Ondan sonra burada ne yapıyoruz gençler? Bakın nerede başladı? Şurada başladı mı? Kesişme burada yani. Kesişme burada oldu. Buradan buraya bir vektör çiziyorsunuz. Bu vektör bize bileşke vektörü vermektedir. Bu şekilde kolayca yapabilirsiniz. Evet. Fazla çözmedim buradan çünkü kısa bir konu. Vektörlerin bileşenine ayırması. Üçüncü yöntemimiz bu. Bileşenine ayırma. Şimdi bileşen ayırmada şöyle yapıyorsun. Burada bakın gençler, mantığı şuradan geliyor. Şurası x doğrultusu. Şurası da y doğrultusu mu? Size verilen bir vektör varsa şöyle bir aşağı inersiniz. Bir de şöyle gidersiniz. Aşağı indiğimiz zaman bakın şurası var diye bakın şu noktaya geldik. Burası bize x doğrultusunu verir. Yani bu A vektörü ise burası bize neyi verecek? A x'i verecek. Şöyle geldiğimiz zamansa burası o zaman bize y bileşeni vermesi lazım. Bu şekilde yaparsın. Mesela burada A vektörünü bulun bakalım. A X kaç birimdir? Bakın şöyle indik aşağıya. Şu noktaya mı denk geldi? Evet. O zaman burası ne yapar bize? A x'i verir. Bir de şöyle gelirsiniz. Şöyle yaptığımız zaman burası da bize A Y vektörünü verdi. A X burada iki birimdir. A Y ise burada üç birimdir dersiniz. Yani bileşenleri bu şekilde ayırabilirsiniz. Burada mesela sizlere F bir, F iki, F üç bileşenleri verdik. Bunları bileşen ayırma yöntemiyle bulunuz dedik. Burada ne yapıyorsunuz? F birden başlayalım. Bakın F birin bir şöyle bileşeni vardır. iki birim, bakın neye? Şöyle geldik iki birim. Bir de şöyle bileşeni var mı? Evet iki. Bunları ayrı ayrı yazarsanız da iyi olur. Şöyle iki ve iki şeklinde yazdık. Sonra gelelim F ikiye. F iki vektörünün bir yatay bileşeni vardır. Şöyle bakın aşağı doğru indiğimiz zaman iki birim bu yaptı. iki birimde pardon bir birini burası yaptım, evet. Yani bire iki şeklinde oradan geldi. Şimdi ise F üç vektörüne bakın. Sola doğru bir birim, aşağı doğru üç birim var mı? Evet var. Şurası bire üç. O zaman bire üç şeklinde şu şekilde yazdık. Şimdi ondan sonra ne yapıyorsunuz? Ondan sonra yatayları kendi arasında topluyorsun. Düşeyleri kendi arasında topluyorsun. Bakın yukarı doğru ne var? iki ile bir var değil mi? Bu ikisinin toplamı şöyle bir üç yapar mı? Evet. E aşağı doğru da bir tane üç var. O zaman bu üç ile bu üç birbirini götürdü mü? Evet. Ne oldu o zaman bakın. Şu üçü birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? Sola doğru iki, sola doğru bir, sağa doğru iki kaldı. Şunda da şu birbirini götürdü mü? Evet. Ne kaldı o zaman cevabımız? Burada R eşittir birdir ve sola doğrudur cevabımız bu şekilde bulunabilir. Yani yatayları kendi arasında topluyorsunuz, düşeyleri kendi arasında topluyorsunuz. Burada başka bir vektör verdik. Bunu siz yapın bakalım. Şimdi durdurun videoyu. Evet, yaptık herhalde. Sağa doğru üç birim verdik mi bu şekilde? Evet. A vektörünü yapıyorum şu anda. üçe bir. Evet. C vektörünü yine çizerseniz iyi olur şöyle. Üzerinden geçin, unutuyorsunuz. C'de bir vektör, bir birim. B'de aşağı doğru bir birim gelir. Sağa doğru da bir birim gelir mi? Evet. O zaman mesela bakın birbirini götürenler var mı? Bak şunlar şu birbirini götürdü mü? Evet götürdü. O zaman sağa doğru ne kaldı? üç. Ha, dur. Şunla da şu birbirini götürsün mü? bir bir ikisi de. Evet. O zaman birlerin hepsi birbirini götürdüğü zaman ne kaldı geriye? Sağa doğru üç birim kaldı. Yani burada bileşkemiz ne olacak? Sağa doğru üç birim şeklinde bulabiliriz.